Moderatörlüğünde yerelde kapsam partisi de olmaz. Bu işte bütüncül hareket etmek şarttır. İkincisi, kapsamlı bir yerel yönetimler reformuna ihtiyaç vardır. Bu kadar kurumun etkili olduğu, 16-17 kurumun etkili olduğu, onlarca yönetmelik ve kanunun bulunduğu bir süreçle yerel yönetimlerin başarılı olma şansı yoktur. Dolayısıyla kapsamlı bir yerel yönetim reformuna ihtiyaç vardır. Üçüncüsü de sorunun çok büyük ve kademeli bir biçimde hedefinden sapmayacak bir yetkilendirme ve aynı zamanda kaynak seferberliğine ihtiyaç vardır. Bugün gerçekten ekonomik kriz, yüksek faizler, yüksek enflasyonun bütün bu anlamdaki değişim sürecini ne kadar derinden etkilendiği ortadadır. Dolayısıyla kamu kaynaklarının daha doğru yerel yönetimi güçlendiren bir noktadan ve özellikle İstanbul adına söylüyorum ki deprem öncelikli bir harcama modeline kavuşarak bir sürecin mutlak başarılı olacağına inanıyoruz. Bu hayati önem taşıyan bu olayın özellikle güçlendirilmesi ve desteklenmesi İstanbul adına söylüyorum ki birinci önceliği deprem olan bir ortamda çok faydalı ve başarılı bir sonuca ulaşacağını biliyorum. Belediyelerin ekonomik krizden bu kadar etkilendiği bir dönemde deprem konusunda gerçek çözümleri üretebilecek kaynak gücüne sahip olmalarının kamunun tüm kurumlarıyla bu konuda eşgüdümü kesinlikle olmazsa olmazıdır. Biz İstanbul Planlama Ajansı'nda Vizyon 2050 plan şemasında bu kentin nerede durması gerektiğini, nasıl bir şemada büyümesi gerektiğini anlattık. Ekranda da görüyorsunuz. Aslında şehir hala ne yazık ki bütün yaşadığı travmalara rağmen koruyabiliriz, geliştirebiliriz ve 2050 yılında dünyanın en güzel şehirlerinden birini hep birlikte var edebiliriz. Bu anlamda önümüzdeki yıl derinleştirerek 1/100 binlik bir plan şemasını vatandaşlarımıza aktaracağız ve paylaşacağız. İstanbul'un depremle mücadelesinde rayından çıkmış, nereye nasıl büyüdüğü belli olmayan bir sürece de son vermiş olacağız. Gelin vakit kaybetmeden bu üç konuda hızlıca işbirliği yapalım. Bu sürecin, yani oturup Ankara'dan 100 binlik plan yapıp bir alanı imara açıp, kanal veya çevresi deyip imara açıp Veya İstanbul'un göbeğinde bir orman alanını hiç kimseden habersiz imara açıp milyonlarca metrekarelik konut yükünü bölgesel bir biçimde İstanbul'a yük olarak getirmenin, taşımanın İstanbul'a artık çok büyük bir ihanet olduğunu, yapanların bile dilinden düşmediğini hepimiz biliyoruz. Bu anlamda işbirliği yapmanın öneminin tekrar altını çizerek kimsenin kuşkusunun olmaması gerektiğini, biz Büyükşehir Belediyesi olarak önümüzdeki süreçte deprem konusunda çok daha kapsamlı adımlar atmaya devam edeceğimizin altını çizmek isterim. 3 yıllık yönetimimiz süresince bu anlamdaki attığımız adımların daha güçlü meyvelerini almaya başlıyoruz. Tam da burada vatandaşlarımıza bir çağrıda bulunmak istiyorum. Çünkü çürük raporu olan binalarda oturan sizlersiniz. Buradan bütün vatandaşlarımıza bu konuda duyarlı olmalarını, çürük binalardan kurtulmak isteyen sizlerin hem kanuni hem de vicdani sorumluluğunuz olduğunu altını çizmek istiyorum. Yani bu işi merkezi yönetim tek başına çözemez, belediye tek başına çözemez, özel sektör tek başına çözemez derken aynı şekilde bu işin bir paydaşının da vatandaşlarımız olduğunun altını çizmek istiyorum. Bazen ortaya koyulan uzlaşmazlıklar veya sürecin uzatılması, bazen kısır komşu kavgaları üzerinden bir binanın dönüşümünün 5-6 yıl geciktiğini canlı bir şekilde yaşamış bir belediye başkanıyım. Hepimizin kanuni ve vicdani sorumluluk altında olduğumuzun altını çizerek hiçbir şey ailenizin, çoluk çocuğunuzun hayatını riske etmeye değmeyeceğini hatırlatmak isterim. Çürük binalarda mülk sahibiyseniz o daireleri kullanmayın ama aynı zamanda da kiralamayın. Kendi çocuklarınızı emanet etmeye cesaret edemediğiniz binalarda başka vatandaşlarımızın da çoluğunu çocuğunu oraya sokmaya hakkınız yok. Bunun kanuni yaptırımların olduğunun altını çizeyim. Çürük binaları kiraya veremezsiniz. Verirseniz de suç olur. Lütfen bu uygulamadan bir an önce vazgeçin. Biz bu konuların da takipçisi olacağız. Bu konuda bir birim kurarak görevlendireceğim. Ülke olarak içinden geçmekte olduğumuz ekonomik koşullar belli. Ekonomik zorluklar, yüksek faiz oranları pek çok işletme için kredi bulma zorluğu demek aynı zamanda. Kredi bulsanız da maliyeti çok yüksek. Bu nedenle günümüz koşullarında şehrimizde her kademede deprem riskine karşı hazırlanmak için özel şartların oluşturulması şart. Bilhassa bu iş için özel bir finans modelinin geliştirilmesi şart. Başka türlü bu işin çözümü yok. Artık piyasa faizleri 3 haneli rakamlara doğru yürümekte.
Biz işte bu tüm nedenlerle İstanbul'da tam yetkili bir deprem konseyi kuralım demiştik. Bütün zorlukların üzerinden gelebilir. İçinde finans kuruluşlarının da olduğu bu deprem konseyi önerimizin birçok konuda hızlı adım atabilme kabiliyetinin olduğunu merkezi hükümet yetkililerine aktarmış idik. Görüyoruz ki bu önerimiz ne yazık ki savsaklanıyor. Oysa ki 23 yılda geldiğimiz nokta ortada değerli dostlar, kıymetli hemşehrilerim. Bu hızla gidersek, yani 23 yılda ortaya konan hızla gidersek, İstanbul'u deprem riskine karşı koruyabilmek için bize tam 100 yıl daha lazım. Halbuki 100 yıl içinde şimdi sağlam olan konutlarımızın da büyük bölümünün riskli hale geleceğini hepimiz fiziken biliyoruz. O yüzden ana aktörün Şehircilik Bakanlığı'nın olmadığı, İstanbul'un deprem meselesinin birinci elden çözecek icra kabiliyeti yüksek bir kurul olarak İstanbul Deprem Planlama ve İcra Kurulu'nun kurulmasının şart olduğunu tekrar buradan bütün vatandaşlarımıza, ilgili kurullara duyuruyoruz. Millet İttifakı ve Altılı Masa'nın gelecek yıl seçimlerden zaferle çıkmasıyla İstanbul Deprem Konseyi'nin öncelikli kurulması için İstanbul yönetimi olarak en güçlü bir şekilde çalışacağımızı buradan tekrar beyan etmek istiyorum. Afetin siyaseti olmaz, afetin mutlak mücadelesi olur. O mücadeleyi biz kayıtsız şartsız veriyoruz, vermeye devam edeceğiz. Kaybedecek vaktimiz yok ama yapmamız gereken çok iş var. Fırsatçılığa, kentin talan edilmesine, kentsel dönüşüm ve depremle mücadele arkasında başka işler çevrilmesine de asla bu anlamda müsaade etmeyeceğiz. Hukuki tüm haklarımızı kullanmaya devam edeceğiz. Hepinizi tekrar sevgiyle, saygıyla selamlıyor. 99 depreminde hayatını kaybeden bütün vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Umut ediyorum ki bir kez daha böyle bir sıkıntıyı, afeti yaşamadan tedbirlerini almış bir İstanbul oluruz hep birlikte. Teşekkür ediyorum.
Sayın Başkanım, soru cevapları alalım isterseniz.
Tamam.
Soralım. Sorumuz Anka.
Anka Haber Ajansı Oktay Yıldırım. Kamu arazileri ve kamu kaynakları depremle mücadele için harcanmadı. Bu özel yasalar <clears throat> kullanılarak satıldı veya imara açıldı dediniz.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bununla ilgili dava süreci olacak mı arazileri ve kaynakları geri almak için? İkinci bir sorum, yıkılacak 318 bina, 3099 aile dediniz. Bu rakam 318 binayla mı sınırlı kalacak? Bu süreç artacak mı? Bunları öğrenmek istiyorum.
Öncelikle tabii hukuki olarak tüm süreçleri bu 15-20 yıl içerisinde tamamlanmış yapılarla ilgili hukuki yaptırımlarımızın ne yazık ki mümkün olmayacağı alanlar da var. Ama hukuken, kanunen dava açmak ve hakkımızı arama noktasında adım atabileceğimiz alanlar da var. Bunların bir kısmında hukuki olarak zaten arkadaşlarımız davalarını açıyorlar ve süreçleri takip ediyorlar. Ama diğer kısmıyla ilgili bizim şu anda tümden süreçleri tamamlanmış, zamanında hiçbir müdahale yapılmamış ya da yapılmasına rağmen hukukun bu anlamda tersine, yani o süreci işletenlerin lehine karar verdiği bir ortamda tümüyle tamamlanmış bir hukuki sürece müdahale etme şansımız yok. Ancak bu tespitin vatandaşlarımızla paylaşılmasının akabinde eminim ki sürecin siyaseten algılanması adına yapacaklarımızla beraber biz önümüzdeki dönemde İstanbul'un rehabilite edilmesi noktasındaki en büyük faydayı elde edeceğimizi ve yönetim değişimini bu ülkeye kazandıracağımızdan eminiz İstanbul adına. Şunu söyleyeyim, 318 bina şu anda tespit ettiğimiz, tabiri caizse üfleseniz yıkılacak diye anlatabileceğimiz yapılar. Bu tabii tespit ettiğimiz binalar ilk yaptığımız gözlemler sonucunda bu tespitlerimiz devam ettikçe bu uygulamamız da devam edecek. Şu anda ayırdığımız 100 milyon liralık bütçeyle bu evde kiracı da olsa kira desteği vererek evden çıkartma arzusunda olduğumuz bir sayı. Ama bunu önümüzdeki yıl 5 katına çıkartmak diye tariflediğimiz bütçeyle bu bina sayısını tespit ettikçe bu konuda yine yolumuza devam edeceğimizi, bütçeyi arttıracağımızı belirtmek isterim. Ama dediğim gibi bu konu İstanbul'un büyük bir meselesidir. Tek başına Büyükşehir Belediyesi'nin de ortaya koyabileceği bir çözümle mümkün olmayacağı da ortadadır. Diğer kurum ve kuruluşları da aynı hassasiyete davet ediyorum buradan diye sözümü toparlayayım.
Teşekkürler. Bir tane şurada sorumuz var.
Başkanım günaydın. Hüseyin Çetiner, İstanbul Times. 2009 sel felaketinden bu yana İstanbul üzerine ben özel bir çalışma yapıyorum. 400 sayfa bir done var elimde. Siz biraz önce Zeytinburnu'ndaki askeri yeri gösterdiniz. Tabii onun dışında Et Balık Kurumu yeri de var. Maalesef Zeytinburnu'nda yaşayan insanlar %5'i orada konut alma şansları yok.
Sorum şu olacak. Kısa bir süre önce Zeytinburnu'nda kendi kendine yıkılan bir binamız oldu. Büyükşehir Belediyesi olarak 52 dönüm bir yeri dönüştüreceğiz demiştiniz. İlk başta biraz süreç hızlı işledi. Ancak şu an her gün insanlarla görüşüyoruz. Sanki Büyükşehir orada süreci yavaşlatıp Anadolu yakasına geçmiş imajı var. İnsanlar ne olacak diye soruyorlar. Orayla ilgili herhangi bir hızlandırma var mı yok mu? Teşekkür ediyorum, saygılar sunarım.
Tabii
Sümer Mahallesi'ne.
yani mahalle odaklı bir eksik bilgi verebilirim. Arkadaşlarım orada yaşanan bir süreçle ilgili bir hukuki eksiklik var ise sizi bilgilendirsinler. Bütün teknik ekibim burada. Hüseyin Bey'i oradaki hangi uygulama var, nereye kadar yüründü ya da bize yetki olarak sınırlayan neler var, bilgi aktarırsanız sevinirim. Evet, teşekkür ederiz. Kolay gelsin.